Merhabalar, Galatalk'a hoş geldiniz. 4. bölümde bugün Remzi Yanık'la birlikte devam ediyoruz.
Evet.
Remzi nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Kardeşim, Osimhen gündemi bir türlü bitmiyor. Yine Osimhen'le ilgili başlayalım. Yaşanan sıkıntılar, Napoli'nin başkanı ismini bile zor söylüyorum. Laurentiis miydi?
Di Laurentiis.
Di Laurentiis miydi? O başkanın bize yaptığı bu zorluklarla ilgili neler söylersin?
Abi açıkçası kendisi anladığım kadarıyla aynı zamanda mafya. Ve kırık kırık bir adam yok.
Şimdi mafya olması önemli değil ki ya, futbol profesyonellik hani
Şey yani kafası kırık bir adam. Yani adam gerekirse ben 75 milyon euroyu burada bekletirim. İşte kadro dışı bıraktığım çoluk çocukla antrenman yaptırırım. Kafasında garip bir adam bu adam yani.
75 milyon euro bütün kulüp ya, dünyanın hangi kulübü olursa olsun çok büyük bir para ya.
Çok büyük para ya. Hani bugün baktığın zaman Gyökeres bile 65 milyon euroya transfer ediliyor. Gyökeres bile dememden kastım Osimhen'den iyi olması değil. Arsenal'ın işte Sporting Lisbon'dan 65 milyon euro vererek aldığı topçu bile o paraya geliyor işte.
Peşine koşuyor.
Yani biz Galatasaray olarak hani daha o finanslara tam olarak çıkamamış bir kulüp olarak bunu gözden çıkarıyoruz. Abi 73 milyon euroyu kabul etmiyor adam. Bir de üstüne %20 sonraki satıştan pay istiyor. Yani ne saçma sapan bir muhabbet be kardeşim.
Anahtarı da teslim edeceğiz ha.
Ya işte şey yap, tepki koyması gerekiyor, evet.
Bizim yani biraz yöneticilerin de artık bir tavrını, tabii tavrını koyması lazım artık. Yeter yani.
Yani bu
Ya sen ilk yaptığın teklifi kabul etmedin, geri çevirdin. İkinci teklif yaptın, kabul etmedin, geri çevirdin. Osimhen kardeşim anlaşın artık, ben Galatasaray'da oynamak istiyorum dedi.
ya bir de Osimhen'in sürekli ısrarı da mevcut.
Yine kabul etmedi.
Yani o Napoli'yi sürekli adam hani taciz ediyor.
Anlaşın diyor.
Yeter artık beni bırakın, gitmek istiyorum Galatasaray'da oynuyorum. Paris devreye girdi ya.
Sağlık kontrollerine de girmedi bu arada.
Paris devreye girdi.
Evet.
Adam ben Galatasaray'da oynamak istiyorum diyor.
Oraya bile tavrını koydu.
Kardeşim niye zorluyorsunuz adamı ya? Bırakın işte gelsin. Biz mutlu, o mutlu. Devam edelim yani. Nedir bu dert çile?
Ama ben yönetimin bir yerde de artık böyle tavrını net bir şekilde koymasını istiyorum ya.
Eğer ki Di Laurentiis bu şekilde devam ediyorsa bu transfer olacak gibi değil zaten. Bu şartlar altında olmaz. Olamaz yani. İşte yok 4 sene İtalya'dan hiçbir kulübe satamayacaksın. %20 sonraki satıştan pay istiyorum. Yani Galatasaray'ın kafasına bu kadar vurulmaz yani. Anladın mı?
Şartları zorladıkça zorluyor. Başka etkenler olabilir mi?
Galatasaray'da biraz Galatasaray mesela atıyorum Ali Koç'un engel olması gibi mi?
Ne diyorsun? Söylentiler var.
Olabilir. Abi neden olmasın? Osimhen Galatasaray'a gelirse Galatasaray'ın şampiyonluk ihtimali %50'den 80'e çıkıyor.
Bunu başarı olarak mı görecek acaba? Diyelim ki hani böyle bir söylenti gerçek.
Eğer bunu başarırsa bence başarı olarak görebilir. Çünkü yani bu başarılı bir süreç olur onun için.
Peki böyle bir büyük başkan olacaksın. Yani Galatasaray'ın Şeyini yani transferini engelleyip mi başarılı olduğunu ispat edeceksin camiaya?
Abi şampiyon olabildiğin sürece
7 senedir şampiyon olamıyorsun. Rakip takımın transfer başarısızlığını mı başarılı olarak göreceksin?
ya eğer ki şampiyon olursa Fenerbahçe başarılı oldum diyebilir. Çok normal.
Ha, işin sonunda başarılı olursa ben rakibimi de bozdum.
Diyebilir. Ben yaptım oldu der. Osimhen faktörünü ben devre dışı bıraktım der.
Şampiyon da oldum mu diyebilir.
Yapar yani.
Olabilir.
Ya da söylemesine gerek yok ki şampiyon ben oldum kardeşim der. Ya da üst üste belki Fenerbahçe'nin toparlanmasından sonra üst üste şampiyonluklar olur. Dediğin gibi gerçekten efsane başkan olur. Belli mi olur yani? Ama işte bizim yöneticilerin de birazcık yani ya alternatiflerinin de olduğunu düşünüyorum zaten. Hani Osimhen olmazsa diye ama ya hiçbir alternatif de Osimhen'in yerini tutmaz.
Osimhen yerini tutmaz bence de.
Ya çünkü şu an dünya üzerinde böyle futbolcu yok.
Çünkü hem öyle hem de Türkiye'de gelip oynayıp neler yapabileceğini gösterdi.
Kendini kanıtlamış. Evet, kendini kanıtlamış.
Ve zaten Galatasaray'ın da ve taraftarın da istemesinin sebebi bu.
Ya hepimiz çok seviyoruz işte Osimhen'i de ama bu kadar zor şartlar altında da yani
Ben de onu demek istiyorum. Yani yönetim artık bir yerde tavrını koyması lazım. Yani masadan kalkıyorum demek,
zaten şu anda koyduğu söyleniyor. Son teklif 30 40 milyon euro artı 35 milyon euro iki taksitle.
tam başka teklif yapmayacağız diyor.
Bunun da üstüne çıkmayacağız. Sizin de tekliflerinizi kabul etmiyoruz diye tavır koydular diye biliyorum ama hani bu bile zaten çok büyük bir olanak.
Tabii şartları zaten zorluyorsun.
60 milyon euro ile başladın. 5 taksit dedin. Şimdi geldiğin durumda 75 milyon euro ödüyorsun. 40'ını peşin. 17,5 17,5'da iki taksit ödüyorsun.
26'ını da bitirmen gerekiyor.
Yani
Napoli'nin isteği de o yönde.
onu kabul etmiyoruz işte. 26'da bitirmemiz gerektiğini kabul etmiyoruz.
Ve teminat da vereceksin yani.
Bir de teminat, ya bir de bu şekilde aşağılamaya çalışıyorlar Galatasaray'ı.
Banka teminatı vereceksin yani.
Ya bir de böyle bir şey de var. Ya bunların derdi tam olarak ne anlayamadım.
O geçmişten gelen transfer şeyleriyle alakalı.
Bence bu adam, bu De Laurentiis bence nasıl diyeyim? Osimhen'le aralarında bir problem var. Ve bu problemi Osimhen'in yani tamamen rahatsız olması için böyle kullanıyor o problemi. Ya çünkü baktığın zaman geçen sene de hemen hemen aynısı yaşandı. Yani Araplara 90 milyon liraya gidecekken Osimhen bir 10 milyon euro daha verin deyip işi bozdu yine.
<clears throat>
Araplar almaktan vazgeçtiler. Biliyorsun sonradan Galatasaray'a geldi zaten.
Evet.
Ondan sonra şimdi bu seneye geldiğin zaman bakıyorsun Osimhen transferin bitmesini istiyorum diyor. Napoli Başkanı De Laurentiis hala yani her türlü zorluğu sağlıyor.
Zorluğu çıkardıkça çıkarıyor.
E şimdi de ne oluyor? Bakıyorsun diyorsun ki yani demek ki bu adamla Osimhen'in arasında bir problem var. Bu adamın mutlu olması bunun zoruna gidiyor. Yani bu adam mutlu olmasın, sürünsün istiyor. O yüzden de bunları yapıyor diyorsun.
Anlıyorum. Yani bilmiyorum, bu işin sonu tatlıya bağlanacak diye bekliyorduk. Bu etkenler yani evet.
Yani inşallah bağlanır yine. İnşallah Osimhen'i biz alırız ama bence Osimhen için de artık herkesin canı çok sıkıldı. O yüzden daha fazla konuşmamızın da hani biz de artık konuş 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 konuş.
Sürekli tekrar düşüyoruz zaten.
Evet, sürekli tekrara düşüyoruz.
Yani yeni konuşacak bir şey yok. Gelse, antrenmana çıksa, hazırlık maçlarına çıksa oradaki şeylerini konuşacağız.
4 videomuzun da
Yani olanları, yaşananları konuşacağız tabii ki.
görmek istiyoruz değil mi? Kamp videolarını, resimlerini falan.
Aynen öyle. Onları konuşacağız ama dediğim gibi gündem bir türlü değişmiyor. Sürekli Osimhen transferi olacak mı, oldu mu, ne aşamada bunu konuşuyoruz mecbur.
Bence artık konumuzu birazcık Galatasaray'ın aktif durumuna getirelim. Şu anda neler olduğunu konuşalım yani.
Evet, şimdi biliyorsun hazırlık maçı yaptık Ümraniyespor'la.
Ben çok beğendim. Keyifli bir maçtı.
Evet, yani hazırlık maçı olmasına rağmen ben de keyif aldım.
Çok keyif aldım. Özlemişim bir de.
Ümraniyespor'un da bir şeyler denemesi ya. Genç futbolcularla ilk yarı formamız evet.
Ve ben formamızı çok beğendim biliyor musun? Yani forma ekran karşısında çok güzel duruyordu.
Lansmanda ben de çok dikkat ettim.
Hani şeyde lansmandan ziyade sahanın içinde çok yakıştı bence.
Evet, futbolcuların üstünde gayet başarılı duruyor ya.
Evet. Icardi'nin üzerinde göremedik. O zaman değerlendiririz ama Zaniolo bir de şeydi.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Zaniolo'nun üstüne çok yakıştırdım.
Bir böyle istekli, arzulu, taraftardan özür diledi gol sevincinde.
Zaniolo istekliydi. Evet, gördüm.
Bu hepimizin hoşuna gitmiştir bence. Benim hoşuma gitti şahsen.
Bence de. Bir de o şeyde yanlış hatırlamıyorsam 3. goldü. 3. goldeki o orta sahada bir Berkan'la bir verkaç yapıyor. Orası, sonra gidip topu alıp peşinden gol yapıyor.
Gol atıyor işte. Ha, üçüncü gol atıyor zaten.
Pozisyon müthişti yani ben hani bunu sürekli görmek isterim. Yani ligde de Şampiyonlar Ligi'nde de Zaniolo'dan bu performansı çok isterim.
Berkan'ın da hala alternatif olarak yedeklerimizde kalabileceğinin aslında bir nevi kanıtı gibi oldu bu.
Ben Berkan'dan zaten
Berkan bence alternatif yedek olarak kalabilir.
kalabilir.
Hani Türkiye Ligi'nde, kupada gayet de rahat oynayabilecek bir kapasitede futbolcu.
Kupada gayet iş görür.
Ha, Şampiyonlar Ligi için tam olarak yeterli değil ama
Mücadelesiyle belki o da katkı verebilir ya.
yani ben o şeyde geçen hafta bahsettiğimiz Çağrı Hakan Balta'yı alternatif olarak görebileceğimiz diye konuştuk burada.
Evet. Hı hı.
Bu hafta zaten ilk 11 başladı hazırlık maçına. Çok da istekliydi.
Evet. İstekliydi.
Ve yaşına göre inanılmaz bir fiziği var.
Deniyordu. Çekinmeden toplara giriyordu. Evet.
Çok güçlü duruyor yani.
Evet.
Çok sağlam basıyor yere.
Evet. Devam etmeli.
Bu çok önemli bir şey.
Antrenmanlara devam edip hiç ara vermeden başarıya aç bir şekilde
Kesinlikle. Bir de şu anda Icardi ve Osimhen'le beraber antrenman yapmıyor. Bunun da yani şimdi ileride 1-2 ay sonra bu adam artık santraforlar arasında Icardi ile Osimhen'le beraber şey yapacak yani.
tabii tecrübelenecek. Ya forma yarışı çok zor. O iki isim çok büyük iki isim.
Hayır, forma yarışına giremeyecek ama antrenman yapabilecek.
Aynen. Yani tecrübe kazanacak.
Bu çok yeterli yani.
Oradan alabildiğini alacak yani.
Kesinlikle alması gerekiyor zaten.
İlkay Gündoğan gündemimiz var.
Biz aynen transfere devam etmek istiyorum.
Aha.
İlkay Gündoğan'la ilgili bu yani Osimhen işi tabii ki netleşmedi. Biz hani netleşti diyerek Hakan Çalhanoğlu artık olmayabilir diyorduk. Ama Osimhen işi netleşmedi. <clears throat> Ama hala netleşti olarak düşünerek İlkay profilini çok konuşuluyor. Biliyorsun bayramda da İstanbul'da kısa bir dönem
Geçen seneden beri konuşuluyor, evet, hala. Ama bu sefer çok yakın olduğu söyleniyor. Bizim de aldığımız bilgilere göre o şekilde yani şu anda Galatasaray'a çok yakın. Yani hatta şöyle, Galatasaray bugün istese bitirebilecek pozisyonda. Ama işte hep kapılar Osimhen'e açıldığı için şu an bekleme sürecinde Galatasaray. İlkay Gündoğan yani kendini çoktan kanıtlamış bir futbolcu.
evet ben şöyle söyleyeyim Remzi. İlkay Gündoğan bu çocukluk aşkım hikayesinde hani tamam geç kaldı, gelseydin geçen sene gelsin gelsin diyen şeyler vardı. Bir kitle vardı. Bu eleştirileri ben yapmayacağım. İlkay Gündoğan bugün gelse bile Galatasaray'a çok büyük şeyler katabilecek bir profil. Çok güzel yani oyunu çok güzel işleyip ve Osimhen gibi bir karakter olduğu sürece santraforda yani çok güzel, aynen çok güzel şeyler izleyebileceğimiz bir
Çok güzel servisler de yapabilecek bir futbolcu. İşte İlkay'ı mesela nerede konumlandırıyoruz kendimizce?
şey düşünüyorum, senaryo düşünüyorum.
10 numarada ama şimdi mesela kampta Okan Buruk'un Leroy Sané'yi 10 numara olarak düşündüğü söyleniyor.
Yani bence 10 numara 10 numara çok rahat oynayabilir ya İlkay. Değiştirir abi, ne olacak?
Yani bilmiyorum artık nasıl bir çözüm.
Yani oyun içinde de değiştirebilir.
Ve ön alanını gitgide yavaşlatıyorsun bu şekilde. Yani birazcık hantallaşıyorsun.
Bak ben yine söyleyeceğim.
Yaş
Tekrara düşeceğim belki ama
ortalamasını yükseltiyorsun.
yani çok uzun bir maraton olduğu için bu isimlerin hepsini ayrı maratonlarda değerlendirebilirsin. Yani ligde oynatırsın. Şampiyonlar Ligi'nde mesela kilit çözmek için veya ön alan baskısında veya atakta kullanabileceğin isimler bunlar. Yani her türlü şeyde değerlendirebileceğin isimler. O yüzden ben her türlü futbolcuya ihtiyacı olduğunu düşünüyorum.
Ya zaten bu Galatasaray'ın demiştik ya hep bir seviye atlaması gerekiyor diyor ama bence bu seviye atlama mevzusunu biraz farklı anlıyoruz. Bence iyi futbolcular gelirken yaş ortalamasını düşürmen gerekiyor. Şimdi biz Okan Buruk'un Leroy Sané'yi 10 numara olarak düşündüğü söyleniyor.
Değiştirir abi, ne olacak?
Yani bilmiyorum artık nasıl bir çözüm.
Yani oyun içinde de değiştirebilir.
Ve ön alanını gitgide yavaşlatıyorsun bu şekilde. Yani birazcık hantallaşıyorsun.
Bak ben yine söyleyeceğim.
Yaş
Tekrara düşeceğim belki ama
ortalamasını yükseltiyorsun.
yani çok uzun bir maraton olduğu için bu isimlerin hepsini ayrı maratonlarda değerlendirebilirsin. Yani ligde oynatırsın. Şampiyonlar Ligi'nde mesela kilit çözmek için veya ön alan baskısında veya atakta kullanabileceğin isimler bunlar. Yani her türlü
Şimdi Leroy Sané'yi biz 29 yaşında aldık. Gayet yaş ortalaması süper bir vakitte aldık yani Leroy Sané'yi. Ama şimdi İlkay Gündoğan 35 yaşında. 35 yaşındaki oyuncuya sen 5 milyon euro maaş verdiğin zaman bu sefer dengelerin de şaşıyor.
Hani ben çok mantıklı göremiyorum açıkçası. Bilmiyorum ya da ben böyle düşünüyorum. Yani yaşı geçmiş futbolculardan artık uzak durmamız gerektiğini düşünüyorum. İşte biz almadık bak City'ye gitti. Biz almadık bak Milan'a gitti falan. Hani bu hikayeleri çok duyuyoruz ama yani benim için çok da önemli değil. Ben kendimi illa biriyle kıyaslamak zorunda değilim. Bir şekilde bizim seviye atlamamız gerekiyorsa kendimize bakmamız gerekiyor önce yani. Şimdi sen Gabriel Sara gibi 26 yaşında bir 10 numara aldın. Yani 8 numara aldın. Sonradan 10 numaraya çevirdin. Kendini 10 numara olarak oynattın. Son 35 yaşındaki İlkay Gündoğan'a mı döneceksin yani? 9 yaş yükselteceksin o mevki için öyle mi?
Tecrübe var ya.
Tecrübe ya 9 yaşlık bir tecrübe bence o kadar fark yok İlkay'la Sara'nın arasında.
Şimdi Mertens'in 35 yaşında gelip Galatasaray'a neler kattığını gördük.
Ama şöyle Mertens'in ilk geldiği dönemde Galatasaray'ın Mertens'e ihtiyacı vardı. Öyle tecrübeli futbolcu çünkü bir önceki sene 13. bitirmişti. Ama biz 3 sene üst üste şampiyon olduk. Artık bizim o hani senin dediğin gibi Mertens 35 yaşına geldi neler yaptı kafasından ziyade daha böyle Şampiyonlar Ligi'nde aktif oynayabilecek futbolculara gitmemiz gerekiyor. Şimdi Mertens'in sana desem ki Şampiyonlar Ligi'nde etkili olduğu bir tane maç söylesem bir Manchester United maçı dersin. Deplasmanda Old Trafford'da. O da bir penaltı kazandırdı. Kırmızı kart göster.
Maçın seyrini komple değiştirdi.
Ha, bir tek o maç var. O da tecrübeden evet. Ama şimdi Şampiyonlar Ligi'nde yapabildiği bu kadar. Yani çünkü o tempoya yani artık kaldırmıyor vücudu. O tempoyu yapamıyor yani. İstese de yapamıyor.
Şimdi İlkay Gündoğan da aynı şey mi yaşarız diyorsun? Yani Şampiyonlar Ligi'nde ama lig için fazla bir isim.
Bence öyle olur. Yani abi zaten Süper Lig için yeteri kadar ismimiz var bizim.
Ben sana onu anlatmaya çalışıyorum. Onu anlatmaya çalışıyorum. Sadece
Şimdi mesela Süper Lig'de Berkan Kutlu'da da oynadık. Biz gayet de güzel oynadık yani. Şimdi mesela Karagümrük maçını bizim Berkan Kutlu kurtardı.
ama tamam doğru. Tamam doğru. Ama onda da sayabileceğim bir maç, iki maç işte. Ama İlkay profili öyle bir profil değil. Yani ligin her maçını çözebilecek bir profil yani.
Sara'yı iyi ki de oynatmıyoruz diyebilecek bir profil değil bence. Şimdi bak hazırlık maçına bakıyorsun. Bu Ümraniye ile oynadığımız maçta. Sara oyuna girene kadar Galatasaray 7 tane korner kullanıyor. Golü yok. Sara oyuna bir giriyor. Tek kestiği ortayla direkt asist yapıyor. Gol oluyor.
Tamam. Haklısın. Yani 60-65 dakika Sara'yı oynattıktan sonra İlkay yedeğiyle çıkabilirsin.
Yani şimdi öyle bir profil ki bu adam. İlkay yedek olarak gelmez ki buraya.
Neden gelmeyecek?
Ben ilk 11 düşünülmüyorsam niye geleyim der buraya. Yani şimdi İlkay yıldız statüsünde bir oyuncu. Yani sen star alıyorsun.
Biraz burada ayrışıyor gibiyiz ya bence.
Evet çok ben anlaşamadık bu konuda seninle. Ama olur.
Sorun yok.
İlla anlaşmak zorunda değiliz.
Karşı görüşler olacak yani. Evet Remzi, gündemimizde şu anda bu kadar. Yani yeni gelişmeler oldukça aktarmak istediğim şey varsa dinleyelim.
Sanki birkaç şey daha vardı. Ben Zaniolo'ya değinmek istiyorum ya biraz.
Zaniolo'yu ben de değinmek istiyorum ama
Şimdi ben gördüğüm kadarıyla Zaniolo çok istekli.
hı.
Ya daha zaten eski videolarımızda yine konuştuk seninle. Zaniolo işte isterse bence çok büyük silah olur gibi söylemlerimiz var. Abi Zaniolo istiyor gibi duruyor. Ve bu
Tekrar çıkış yakalıyor olmak isteyebilir ya.
ya işte inşallah istiyordur. İstiyorsa bizim için çok büyük, özellikle Şampiyonlar Ligi'nde çok büyük bir silah olur bizim için. Çünkü Dünya Kupası var önümüzde. İtalya milli takımına girmek istiyor. Yani o geniş havuza girmek istiyor.
Remzi sanki bir şey unuttun gibi ya.
Ne?
Bir beğeni istiyorduk.
Ha, evet. Arkadaşlar bu adamı lütfen kırmayın artık. Yani sürekli beğeni iste, beğeni iste beni de rahatsız ediyor. Yani bir beğeni butonuna basarsanız, bir de abone olursanız çok seviniriz.
Evet, beğeni ki bizim etkileşimlerimiz artsın. Biz böyle çekimler yapmaya devam edelim. Yani maksadımız bu.
Evet.
Çok zor bir şey değil. Sizlerden ricamız ekranın alt kısmında bulunan beğeni butonuna tıklayıp bir de abone olmadan izleyen seyircilerimiz varsa abone olurlarsa seviniriz. Teşekkür ederim Remzi. Aktarmak istediğim başka bir şey varsa
Ben teşekkür ederim abi. Yok. Zaniolo'yu konuşuyorduk. Zaten söyledik söyleyeceğimizi.
devam ederiz.
Yok.
İzledikçe, gördükçe konuşmaya devam ederiz.
Tabii tabii. Daha önümüzdeki dönemde, yaz döneminde de belki işte sezon başında canlı yayın da yapmayı düşünüyoruz.
Yani kalırsa
Artık sezon başlarında.
evet, sezon maçı sonrasında Serhat abiyle birlikte Fenerbahçe maçlarında ve Galatasaray maçlarından sonra canlı yayın planlamalarımız var.
Eğer nasip olursa ayarlayabilirsek. Evet, beraber Fenerbahçe maçlarında, Galatasaray maçlarında.
İnşallah ilerleteceğiz. Herkese teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.